Mauro geldi arkadaşlar. Hazır mıyız? Herkes hazır mı?
Bir saniye.
Niye?
Böyle olursa Galatasaray T V'den oluyor.
Biraz daha yaklaşır, yaklaşır.
Icardi'yi tebrik ediyoruz. İki gol.
Hazır mıyız? Evet.
Felicidades, dos goles.
İki gol tebrik ediyoruz. Bir patlama yapması lazımdı.
Era un momento explosivo, esperaba eso y era partido de Beşiktaş donde has tenido oportunidad de hacerlo, entiendo.
Beşiktaş maçını bekledi zannedersem. Neler söylemek istersin?
¿Cómo quieres eh, comentar del partido en general?
Sí, era, era un partido muy importante eh, para todos. Sabíamos que era un, un clásico, eh, un partido para, para seguir ahí arriba, para seguir luchando por, por nuestro objetivo. Y bueno, se nos dio la victoria, muy contento, muy contento por el equipo, muy contento por los goles. Y ahora a seguir.
Çok önemli bir maç olduğunu biliyorduk. Ee, tabii liderlik mücadelesi için bir El Clasico olduğu için e, ayrı ayrı önemli bir maçtı. Biz iyi bir mücadele verdik. Goller için çok mutluyum. E, sonuçtan dolayı kazandığımız için, üç puan aldığımız için çok mutluyum. Devam edeceğiz aynı şekilde.
Emre Kaplan.
Maçı imajında da bir değişikliğe gitti.
Has cambiado tu imagen también.
Uğur getirdiğini düşünüyor mu kendisine fayda sağladı?
¿Crees que eh, has tenido eh, fortuna gracias a eso?
No, no, no tiene nada que ver. Eh, me preparé muy bien esta semana, eh, hablé con todos los compañeros para hacer un gran partido y, y bueno, el cambio de look no, no tiene nada que ver con el, con el partido.
E, görün- görünüşümle ilişkili olduğundan çok ben bütün haftayı takım arkadaşlarımla konuşarak, kendimi çok iyi hazırlayarak geçirdim. E, ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani görünüşümle alakalı değildir muhtemelen.
Metin Bey.
Türkiye'deki ilk derbisini yaşadı ve kendi stadlarında iki gol kaydetti.
Primer derbi tuyo en Turquía.
Atmosferi nasıl anlatır bize?
Has marcado dos goles. ¿Cómo era la atmósfera en tu opinión?
No, la verdad que la atmósfera, jugar en casa siempre imponente, es, eh, con nuestra gente, con, con no sé, cuarenta mil, cincuenta mil personas dentro del estadio que, que nos, nos animan todo el partido, la verdad que es increíble y bueno, en un, en un clásico se siente todavía más. Ganar delante de nuestra gente era importante y lo pudimos hacer, lo pudimos conseguir.
Evet, gerçekten çok önemli taraftarımızın önünde kazanabilmek. E, kırk bin belki elli bin gibi hissettiriyordu e, buradaki taraftar. Çok önemliydi tabii burada kazanabilmek taraftarımızın önünde. Dolayısıyla çok da iyi hissettik kazanabildiğimiz zaman.
Sezgin Bey.
Zaman zaman Türkiye'de futbol dışında da e, eleştiriler alıyor.
A veces en Turquía eh, hay críticas fuera de fútbol también.
E, attığı iki gol, bu galibiyet, onlara bir cevap niteliğinde mi?
¿Crees que esos dos goles que has marcado y esta victoria puedes eh, decir que es una respuesta a estas críticas?
Bu maçı bir patlama maçı gibi görüyor mu kendisi?
Bueno, las críticas están en todos lados, eh, no solo, no solo aquí en Turquía, eh, pero nosotros estamos más que acostumbrados a estas cosas, sabemos y somos conscientes los jugadores que cuando las cosas van bien se habla bien, cuando las cosas van mal se habla mal, eh, pero sinceramente en lo personal no me, no me influyen las críticas, los, los elogios, la verdad que contento por el partido, contento por, por los goles y, y Mi mentalidad es seguir adelante, seguir partido a partido. Son tres puntos igual que, que otro partido, así que eh, muy contento por haber ganado, pero ya tenemos que pensar en la semana que viene, antes del, antes de la pausa y, y conseguir otros tres puntos.
Her yerde olduğu gibi burada da eleştiriler olabiliyor. E, buradaki eleştirileri de çok fazla e, önemsemiyorum açıkçası. Ben her zaman e, oynadığım oyuna dikkatliyim. Biz oyuncular olarak zaten bu tarz şeylere alışığız. E, ben de alışığım dolayısıyla. E, burada da herhangi bir eleştiri geldiğinde e, odaklanmıyorum onlara. İltifatlara daha çok odaklanıyorum. Biz bir sonraki maçımızı düşüneceğiz. Önemli olan üç puandı. Burada sadece üç puan aldığımızın da farkındayız. E, daha önemli bir üç puan değil aslında. Bir sonraki maçı da kazanmak için çıkacağız.
Kendisi için bir dönüm noktası görüyor mu?
Son soru, last question Tibet.
Kendisi için.
Oraya da vermem lazım abi. Kusura bakma.
Yok, sormuştum o yüzden tabii.
Icardi takıma kiralık olarak katıldı ama takıma adapte olduğunu görüyoruz.
Estás aquí como cedido, pero has adaptado al club y mm, la hincha te ama también.
Taraftarların da kendisine çok yoğun bir sevgisi var. Gelecek sezonlarda da Galatasaray forması giymek ister mi?
Eh, ¿crees que te querrás quedarte aquí por eh, unos años más?
Bueno, eso no <laughs> depende solamente de mí. Eh, estoy muy contento por la posibilidad que me, que me dio este club. El amor de, de toda la gente, el amor de, del- desde el presidente hasta la última persona que trabaja en el club, eh, es muy importante. Me adapté muy bien desde que llegué y la verdad que me siento muy cómodo, estoy muy contento y, y bueno, hoy más contento todavía de haber ganado un clásico con, con dos goles.
Evet, e, ben çok mutluyum burada olduğum için. Tabii bana kalmış bir şey değil tamamen bu. E, başkanla ondan sonra en çok e, çalışan, birlikte çalıştığımız e, arkadaşlarımızla, e, A'dan Z'ye bütün çalışanlarımızla gerçekten kendimi mutlu hissediyorum. Bana çok destek oldular. Çok iyi bir şekilde adapte olduğumu düşünüyorum. E, önemli olan e, maçları kazanmaktı. Bugün daha da mutlu hissettim tabii ki de maçı kazandığımız için. E, bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum şimdilik.
Teşekkür ederiz.
Ok, teşekkürler.
Biraz.